İlim ve irfanıyla insanlığa ışık olan bir evliya. Anadolu'da İslam'ın doğru bir şekilde yayılmasına vesile olan kişilerden birisi. Zamanın padişahının akıl hocası. Peygamber soyundan gelen bir seyyid. on beşinci yüzyılın en önemli şahsiyetlerinden biri olan Emir Sultan Hazretleri. bin üç yüz altmış sekiz yılında Buhara'da dünyaya gelmiştir. Buhara doğumlu olduğu için Emir Buhari olarak da anılmaktadır. Gönülleri fetheden bu kıymetli zatın tam adı Seyyid Muhammed Şemseddin el-Buhari'dir. Seyyid ünvanı Hazreti Peygamber Efendimizin soyundan geliyor olmasındandır. Emir ünvanı ise soyunun şerefliğinden dolayı verilmiştir. Küçük yaşlardayken annesi vefat eder. on sekiz yaşına gelinceye kadar babasının yanında ilim tahsilinde bulunur. Babası Seyyid Ali, Fars ve Tacik dillerinde çömlekçi manasına gelen Külal lakabıyla tanınan devrinin büyüklerindendi. Herkes tarafından sevilen, sayılan bir zat idi. Muhammed Şemseddin on sekiz yaşındayken babası Seyyid Ali her fani gibi Allah'ın rahmetine kavuşmuştur. Ölmeden oğlu Muhammed Şemseddin'e vasiyet manasına gelen şu ibretlik tavsiyelerde bulunur. Hiçbir zaman soyunla övünme. Peygamberi anne ve babandan çok sev. Selamsız bir topluma girme. Nikahsız bir kadınla baş başa kalma. Her gününü son gününmüş gibi yaşa. Cihatı terk etme. İlim öğrenmek için çalış.
Babasının vefatından birkaç yıl sonra hac vazifesini yapmak üzere kutsal topraklara yola çıkar. Buhara'dan Mekke'ye uzunca bir yolculuğa çıkan Emir Sultan Hazretleri Mekke'de hac farizasını yerine getirir ve oradan Medine'ye geçer. Ancak hac mevsimi olmasından dolayı Medine'de konaklama sıkıntısı yaşamaktadır. Mescid-i Nebevi'nin etrafında bir odanın girişinde kapıda bu oda seyitlere yani Peygamber Efendimizin soyundan gelenlere aittir yazısını görünce o odaya yerleşir. Bunu gören odanın sakinlerinden birisi, burası seyitlere aittir, siz neden yerleştiniz der. Muhammed Şemseddin ise ben seyyidim, bunu ispat etmek için buyurun ceddim Peygamber Efendimizin huzuruna gidip selam verelim. Hangimizin selamına cevap verirse biliniz ki o seyyiddir der. Bu teklif kabul görür ve herkes edepli bir şekilde huzura girer ve selam verir. Muhammed Şemseddin'in Esselamu aleyke ya ceddi selamına Peygamber Efendimizin Aleykümselam ya veledi dediği işitilir. Bu olay üzerine seyitliği bizzat Peygamber Efendimiz tarafından tasdik edilmiş olur. Muhammed Şemseddin'in niyeti Medine'ye yerleşip bir taraftan baba mesleği olan çömlekçilik ile geçimini temin edip diğer taraftan ilim ve irşat ile uğraşmaktı. Bir gece rüyasında Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ali Efendimiz kendisine bir vazife verirler. Derler ki, evladım sen artık Medine'de yaşamak değil, Anadolu'ya hicret ederek orada halkı irşad ile görevlendirildin. Bu yolculuk esnasında sana üç tane nurlu kandil verilecek. Onların seni götürdüğü yere kadar git. Kandillerin nurunun söndüğü yerde dur. Dergahını orada kur ve inşaata başla. Kabrin dahi orada olsun. Muhammed Şemseddin aldığı bu manevi işaret ve emir üzerine uzun bir yolculuktan sonra kandillerin söndüğü yere Bursa'ya gelir ve yerleşir. bin üç yüz doksan bir yılında Bursa'ya gelip halkı irşata başlayan Emir Sultan'ın şanı çok çabuk duyulur. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nin padişahı Yıldırım Beyazıt Han olup yapılan seferler ile sınırlar gittikçe genişlemekteydi. Emir Sultan yirmi beş yirmi altı yaşlarındayken Yıldırım Beyazıt'ın kızı Hundi Fatma Sultan Hanım'la evlenmiştir. Bu evliliğin hikmeti ise her ikisinin de gördüğü rüyadır.
Her ikisinin de rüyasında Peygamber Efendimiz onları birbirine nikahlamıştır. Molla Fenari'nin aracılığı ile nikah kıyılır. Onun deyimiyle Allah Resulü ve Osmanoğulları dünür olmuştur. Edirne civarında fetihte olan Yıldırım Beyazıt'ın bu karardan haberi yoktur. Nikahları kıyılıp evlendikten kısa bir süre sonra saraydan biri muharebe için Balkanlarda seferde bulunan padişaha "Kızınız bir gece kaçıp zelil, fakir bir dervişe vardı" deyince padişah sinirlenir ve her ikisinin de öldürülmesi için askerleri görevlendirir. Bu sırada Bursa kadısı olan Molla Fenari, Yıldırım Beyazıt'a bir mektup yazarak durumu bildirir. Emir Sultan Hazretlerinin kerametlerinden, Hazreti Peygamber'in torunu olduğundan, peygambere dünür olmanın herkese nasip olmayacağından böyle ulu bir zatın Bursa'ya gelmesinin bir şeref ve İslam ehli için mutluluk vesilesi olduğundan bahseder. Aleyhinde söylenen sözlerinin de kötü niyetli kişilerce uydurulmuş olduğunu belirtir. Bir büyük kerameti de Balkan fetihleri sırasında gerçekleşmiştir. Macaristan'ın büyük bir kısmı fethedilmiş ancak Engirus Kalesi bir türlü alınamamıştı. Padişah kalenin düşmesinden ümidi kesmek üzereyken bir sabah şafak vakti kale kapılarını açan bir genç görür. Kalenin fethi tamamlandıktan sonra padişah bu gencin bulunmasını emreder. Gencin kale kapısını açtığını gören çoktur ancak aransa da bulamamışlardır. Tekbir sesleriyle Bursa'ya dönülür. Halkın sevinci sonsuzdur. Hamdü senalar sürerken padişahın gözü bir yere diktiği ve yüzünden ışıklar saçıldığı görülür. Günlerdir zihnini meşgul eden sorunun cevabını bulmuş gibidir. Emir Sultan'ın yanına giderek Engirus Kalesi'nin fethinde kapıyı açan genç siz miydiniz diye sorar. Emir Sultan, "Evet, bu fakir dervişti" diye cevap verir. Yıldırım Han onu kucaklamış, Molla Fenari'nin bu kişinin öldürtmek istediği damadı Emir Sultan olduğu söylemesi üzerine sevinci bir kat daha artmıştır.
Yıldırım Beyazıt bin üç yüz doksan altı yılında cereyan eden Niğbolu Savaşı'nı kazanırsam yirmi adet cami yaptıracağım diye söz verir. Savaş sonucunda galip geldiğinde Yıldırım Han Bursa'ya döner ve kararını damadına açar. Bunun üzerine Emir Sultan da yirmi cami yerine yirmi kubbeli bir cami yaptırmasını teklif eder. Bu teklifi kabul eden padişah Bursa Ulu Camii'yi yaptırır. Emir Sultan Hazretleri başta Yıldırım Beyazıt Han olmak üzere Çelebi Mehmet ve Sultan ikinci. Murat Han'a manevi sultanlık yapmış ve onlara daima hakkı tavsiye etmiştir. İslam'ın tebliğ edilmesi hususunda Emir Sultan Hazretleri'nin sohbetleri insanlara kılıçtan daha tesirli olmuştur. Ankara Savaşı'nın önlenmesi için Yıldırım Beyazıt Han'a adeta yalvarmış, savaşın felaket olacağını bildirmiş ancak önüne geçememiştir. Ankara Savaşı ile devlet adeta yıkılmanın eşiğine gelmiştir. Fetret devrinde Çelebi Mehmet'in yanında yer alarak devletin yeniden tanzim edilmesinden olayın maneviyat cephesini oluşturmuştur. Emir Sultan Hazretleri'nin takip ettiği yolda en önemli taraf kendisini ziyarete gelen ahiliye İslam'ın ve Osmanlı Devleti'nin güçlü bir hademi kılmak için gösterdiği titizliktir. Onları beylerin arkasında, akıncılar arkasında katılmaya, padişaha saygı ve itaate, devlete daima sahip çıkmaya ve en iyi şekilde hizmete özendiriyordu. Her şeyh aynı zamanda sanki bir alay kumandanıydı. Bursa'dan Viyana'ya kadar uzanan fetihlerde derviş gazilerin ve şeyhlerin büyük katkısı bulunmaktaydı. Emir Sultan Hazretleri, beyler, paşalar, sultanlar, askerler, köylüler, çiftçi, tüccar ve onu tanıyan, duyan herkes tarafından sevilen, hürmet ve muhabbetle anılan bir şahsiyetti. bin dört yüz yirmi dokuz yılında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete intikal ettiği yaştayken Hakk'a yürüyen Emir Sultan Hazretleri'nin cenaze namazı vasiyeti üzerine Hacı Bayram Veli kıldırmıştır. Emir Sultan Hazretleri'nin naaşı Bursa'da Emir Sultan Külliyesi içinde yer alan türbesine defnedilmiştir. Vefatından sonra da halkın ve sultanların kendisine hürmeti devam etmiştir. Buna örnek olarak Yavuz Sultan Selim Han Mısır'ı fethe giderken Emir Sultan Hazretleri'nin türbesini ziyaret etmiş ve dualarda bulunmuştur.
Emir Sultan Hazretleri Bursa'nın manevi mimarı, gönüllerin fethini gerçekleştiren sultanı olmuştur.